Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ise arkadaşlar bir önceki dersimizde yarım bıraktığımız projemizi tamamlayacağız. Öncelikle arkadaşlar sizlere söylemek istediğim bir şey var. Eğer sizlerin de bilgisayarında Dialux programı böyle projelerde kasmalar yapıyorsa şuradan planlar sekmesine gelip şuradaki sekmeye gelip arkadaşlar aşağıda katman var. Yüklediğiniz plana ait katmanlar. Buradan e, kullanmayacağınız katmanları kapatabilirsiniz. Ben şöyle arkadaşlar ortadaki e, yeşil ışık hizaları vardı. Onları kapattım. E, ondan sonra buradaki bazı elektriksel e, şeyleri kapattım. Şu anlık onlarla bir işimiz yok. Ve böylelikle arkadaşlar e, hız elde edebilirsiniz. Biraz daha akıcı olabilir programınız. E, fazla arkadaşlar uzatmadan hemen e, projemize devam edelim. Yarım kalan işlerimizi tamamlayalım. E, nereleri çizelim? Şöyle bakalım projemize. Evet. Şuradaki yatay kolonlarımızı, ahşap kolon büyük ihtimalle bunlar. Bunları hemen şöyle hızlı bir şekilde çizelim arkadaşlar. Burası böyle. Bunları en son arkadaşlar boyutunu birazdan gireceğim. Bu böyle. Bu da böyle. Sonra böyle. Ve son olarak da burası da böyle. Ondan sonra arkadaşlar bunların boyutlarına girelim. Şöyle arkadaşlar Shift tuşuyla çoklu seçim yapabiliyorsunuz. Tabii Shift tuşuna, tuşuna basılı tutarak aynı zamanda sol klikle de seçmeniz gerekiyor. Şöyle seçtiklerimi göstereyim sizlere. Arkadaşlar bunların boyutu yirmi santim olacak kalınlığı. Hemen şuradan yirmi santim diyoruz. sıfır nokta iki metre. Ee, bunların konumu da arkadaşlar dört seksen olması gerekiyor. Çünkü e, zaten bizim buradaki e, şu ince çizgilerin yüksekliği beş metre olduğu için onların tam altında bulunması gerekiyor. Şöyle arkadaşlar daha iyi göstereyim. Gayet güzel. Hemen ardından şu arada arkadaşlar bir saç, ince saç bir tabaka var. Şöyle gördüğünüz gibi. Onu çizelim. Onu da arkadaşlar şöyle poligonal mekan elemanıyla şuradan başlayarak hızlı bir şekilde çizelim.
Bunu arkadaşlar sadece bir bölgeyi çizeceğim. Sonra kopyala yapıştır yapacağım diğer bölgelere. Çünkü dört tane bölge var ve zamanımızın böyle harcamak istemiyorum sizlerin değerli vaktini. Sizler de izlerken sıkılın istemiyorum arkadaşlar. Bu zaten bunun üzerine oturmuş bir şekilde gidiyor. Arkadaşlar sizlere e, hızlı bir şekilde çizmek için biraz düzensiz yapıyorum burayı. Kusuruma bakmayın. E, fakat siz zaten çizerken düzenli çizeceksinizdir. Bundan hiç şüphem yok. Arkadaşlar bu ince saç tabakanın e, kalınlığı da yaklaşık bir santim, iki santim falan olur. E, kaydedilsin mi? Şimdilik kaydedilmesin. E, aynen bunu da bir bir santim falan yaparsak böyle. bir santim oluyor. Evet, on, bir. bir santim. E, bunun konumu da arkadaşlar beş metrede olabilir. Şuraya beş metre.
Evet. Şöyle arkadaşlar ikisinin tam arasında. Gayet güzel. Arkadaşlar ben şimdi bunu şöyle seçeceğim. Shift tuşuna basılı tutarak sol klikle. Bunu arkadaşlar öncelikle bir de bu kopyala yapıyoruz. kontrol C. Sonra üzerine tekrar kontrol V yaparsanız, tabi bilgisayarım izin verirse. Arkadaşlar, e, bunu şöyle bir sağ tarafa çekelim. Bunu tam şuraya koyacağım arkadaşlar. Sonrasında buraya koyacağım. Sonrasında buraya koyacağım. Buraya koymak için doksan derece çevirmem gerekiyor. Aynen de böyle. Arkadaşlar ben bunları kopyalayıp, e, yerlerine koyduktan sonra videoyu devam ettireceğim kaydı. E, çünkü sizlere böyle sıkmak istemiyorum. E, çünkü önümüzde daha güzel konular var. Daha güzel şeyler var. O yüzden hemen kopyalayayım, e, yerlerine koyayım. Sonra arkadaşlar hemen videoya devam edelim. Evet arkadaşlar ben dört bölgeye de kopyalama işlemi bitirdim. Şöyle göreceğiniz üzere. Hatta bunu sizlere üç boyutlu şekilde de yansıtayım, göstereyim şöyle. Arkadaşlar şimdi ise, e, gelelim, e, havuz yapmaya. Havuzumuz arkadaşlar, e, ortada gördüğünüz gibi yuvarlak bir havuzumuz var. Bunun kolay yolu, havuzumuz yuvarlak olduğu için kolay. Diğer türlü de, e, mesela dikdörtgen olsaydı dikdörtgen şeklinde çizecektik. Fakat, e, biz buradan arkadaşlar sütun yuvarlak var. Bunu seçiyoruz. Ardından tam yuvarlak olduğu için bunun tam merkezine yakınlaşıyoruz şuraya. Sonra daire mekan elemanı çizmek için, e, buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar şöyle sonuna kadar getiriyoruz. Geldi. Arkadaşlar bunun köşelerinde böyle kırılmalar, kırılmalar olabilir. Bunun için segmentinizi arttırırsınız. Ben elli yapacağım ve tam oturur. Evet, gayet güzel oldu. Sonra arkadaşlar, e, bunun yüksekliği, buranın yüksekliği arkadaşlar ben projeyi bildiğim için, e, altmış santim olacak. Havuzun yanlardaki çeper yüksekliği. Şöyle. Evet, gayet güzel. Sonrasında arkadaşlar bu havuzun içini ma-, e, suyla doldurmamız gerekiyor. Bundan dolayı bunun için arkadaşlar bir, e, çıkarmamız gerekiyor. Yani ekstrüz, e, konstrüksiyon çıkarmamız gerekiyor. Tam söyleyemedim. E, buradan çıkarmak için arkadaşlar şurayı seçiyorsunuz. Ve, e, kesit çıkarma yeri vardı ya, sek-, sekmesi. Ondan sonra dairesel kesiti seçiyorsunuz. Ve buradan yine merkeze yakınlaşıyorsunuz. Şöyle.
Merkezi tam yakaladıktan sonra arkadaşlar, e, havuzunuzun olduğu boşluğu şöyle tam sonundan yakalıyorsunuz. Evet, yakaladım. Bunu da arkadaşlar segment sayısını arttırırsak daha güzel olur. Fakat, e, benim yaptığım hata mesela burada ben şu an, e, onu düzeltmeyeceğim. E, bunu tam şey yaparken arkadaşlar, e, işaretlerken daha doğrusu seçmeden önce size burada segment soruyor. Hatta sizlere tekrar göstereyim. Delete yapalım. Dairesel kesit. Bakın segment sayısı, bunu elli yapalım. Gelelim tekrar seçmeye. Evet, buradan oldu mu? Gayet güzel oldu. Şöyle. Evet arkadaşlar, daha mükemmel bir görüntü ortaya çıktı. Sonrasında ise arkadaşlar, e, konum zaten burada yazıyor kendisi altmış, e, santim olduğunu yakalıyor. Çünkü siz bir şeyin üzerinde kesit çıkarabilirsiniz. Bizim kesit çıkardığımız bir, e, yükseklikte altmış santimdi. Şöyle bu kesit çıkarılmış hali başka bir sekmeye gelirseniz, e, daha iyi anlarsınız. Şöyle bakın etraflardan kesitimiz çıktı. Bunun sonrasında arkadaşlar projemizde ne var başka? Ortada heykelin bulunduğu şöyle bir alan var. Onu da, e, buradan yine silin-, silindirik, daha doğrusu yuvarlak sütunla halledebiliriz. Buraya bu da amcanın heykeli gelecek. Daire biçimli. Nereye kadar? Tam şuraya kadar. Gayet güzel. Bunun segment sayısı arkadaşlar otuz yaparsak olur gibi. Evet, gayet güzel. Arkadaşlar bunun yüksekliği de iki buçuk metre olacak. Şöyle bakın. Böyle daha güzel bir ort-, görüntü ortaya çıktı. Sonrasında ise arkadaşlar etrafta şuralarda aslan, e, heykellerinin olduğu sütunlar olacak. Onları da hemen çizelim. Tabi bunları dikdörtgene, şuradan dikdörtgene geçirmeniz gerekiyor. Hemen dikdörtgene gelelim. Arkadaşlar bunun yüksekliği de tam olarak iki metrede olacak. Çünkü, e, bu da amcamızdan daha aşağıda yer alması gerekiyor. Bunları arkadaşlar kopyala yapıştır yaparak böyle atayabilirim diğer yerlere. Çünkü zaten, e, çizgisel halinde yapmışlar bunu, yap-, sağ olsun çizen kişi.
Bundan sonra arkadaşlar bu iki kısımlara da kopyala yapıştır yapıyorum. Tabii bunu önce bir çevirelim şöyle doksan dereceye. Evet. Şöyle. Buraya oldu. Bir daha kopyala yapıştır. Ve buraya da böyle yaparsak gayet güzel. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken tek bir şey kaldı. O da havuzumuza su eklemek. Bunun için arkadaşlar yapacağımız işlem çok basit. Burayı lütfen dikkatli dinleyiniz. Buradan havuzumuz yuvarlak olduğu için yuvarlak bir su katmanımız olması gerekiyor. Şöyle. Arkadaşlar sonra buradan yuvarlak katmanı şuradan seçiyoruz. Ve daire biçimli mekan elemanı çize basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar tekrar merkeze yakalıyoruz. Arkadaşlar buradan böyle e, suyun olduğu kısma kadar yakalamamız gerekiyor. Şöyle. Evet. Bizim segment sayımız kaçtı burada? elli olması gerekiyor. Hatta altmış yapalım. Gayet güzel. Sonra arkadaşlar e, yapmamız gereken diğer bir işlem ise bu suya e, yükseklik vermek. Daha doğrusu incelik vermek. Arkadaşlar ben e, genelde yirmi santim falan tercih ediyorum. Şöyle yirmi santim. Konumunu da arkadaşlar, e, şurası altmış santimdi biliyorsunuz. Onun için e, altmıştan yirmi santim çıkarırsak kırk santim kalır. Fakat su birazcık e, en üst seviyeye sıfır olmaz da birazcık aşağıda olur. Ondan dolayı sıfır nokta otuz beş girelim. Evet, şimdi gayet güzel bir suyumuz oldu. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu nasıl su? Böyle <laughs> beton su mu olur? Hemen onun da katmanı arkadaşlar şuradan malzemeler kısmından seçme basıyoruz. Katalogdan malzeme kataloğu. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar ve ardından açılıyor. Buraya su yazıp ararsanız burada üç tane su katmanı çıkıyor hazır. Bunlar sizin işinizi görecektir arkadaşlar. İletim derecesi var burada. İletim dereceleri var. Yansıma dereceleri var. Ben arkadaşlar genelde burada e, eğer çok yoğun bir su istiyorlarsa e, en alttaki su yüzeyi üç seçiyorum. Ama eğer normal bir su istiyorlarsa ben buradaki e, birinci malzemeyi seçiyorum. Fakat genelde ortalama bir şey olsun dediğim için ikinciyi seçerim. Bu ikinciyi aldık. Kabul et deyip e, ekledik. Ondan sonra bunu arkadaşlar sürükle bırak mantığıyla tam suyumuzun üzerine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir havuzumuz oldu. Ondan sonra arkadaşlar projemizde bir şey kaldı mı başka? Başka bir şeyimiz kalmadı. Gayet güzel. Bundan sonra arkadaşlar yapmamız gerekenler projemize biraz şekiller vermek. Yani daha güzel bir hale getirmek. Yapacağımız işlemler çok basit işlemler. Malzemeler seçeceğiz. Ee, mesela buradan bakalım malzemelerimize, zemine ne koyabiliriz?
Arkadaşlar zemine şöyle taş koyabiliriz mesela. Bakın gayet güzel oldu. Sonra arkadaşlar bu da amcanın heykelinin olacağı yere güzel bir renk atamamız lazım. Bu da amca için şuradan renk kataloğuna giriyoruz. Buradan beş. Bej rengini alalım atalım bu da amcaya. Sonra tekrar malzeme kataloğuna geliyoruz. Buradan bu da amcanın etrafındaki yere de havuz etrafına da inci beyaz atayalım. Sonra buradaki aslan heykellerinin olduğu sütunlara da yine inci beyaz atarsak bizim için güzel bir seçim olacaktır. Tabii bunu kabul etmememiz gerekiyor. Ettik. Sonra inci beyazı buraya da atıyoruz. Buraya da atıyoruz. Buraya da atıyoruz. Buraya da atıyoruz. Arkadaşlar tabii bu renklerin yansıma dereceleri var. Bunlar da önemli. Ee, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani eğer çok e, üst düzey proje çalışıyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Projemiz tamam mı şimdilik? E, tamam değil. Tamam, tam anlamıyla tamamlayalım bunu. E, arkadaşlar şöyle benim buradan e, bir tane heykel koymak istiyorum ortaya. Bu da amcanın heykelini. Bakalım bu da amcanın heykeli büyük mü çıkacak derken kocaman bir Buda amca heykeli çıktı. Şöyle küçültürsem iyice ben bunu sanırım olacaktır gibime geliyor. Oldu mu? Gayet güzel oldu bence. Ama biraz daha küçültebilir miyiz? Yok, küçültmeyelim ya, devasa bir heykel olsun. Evet. Sonrasında ise arkadaşlar, yok amcayı biraz daha ortalayalım. Evet, böyle daha iyi oldu gibi. Gayet güzel, bu da amcanın heykeli süper oldu. Ondan sonra arkadaşlar benim yapmak istediğim diğer bir şey de, e, şu etraftaki aslanları da ekleyelim. Daha doğrusu ben fil bulmuşum. Fillerimizi ekleyelim. Evet, fillerimizi de şöyle ölçeklendirirsek eğer, yok böyle değil. Tam köşeden yakalamamız gerekiyor. Evet.
Ee, şuradan iki boyuttan daha rahat döndürürüz gibi duruyor. Evet. Bakalım. Bunu biraz da üste çıkarırsak konumunu. Oranın yüksekliği kaç metreydi arkadaşlar? iki metreydi. Hemen iki metreye aldık. Bakın gayet güzel oldu. Tabii bunlara malzeme atamadığımız için biraz simsiyah gözüküyor. Ee, buna bir renk atayabilir miyiz? Atarız gibi ya. Evet, gayet güzel oldu bence. Sonra arkadaşlar bu fil amcayı, e, bir kopyalayalım. Ve diğer yerlere de koyalım. Buraya sonra kopyalayalım bir daha. Burada tam şöyle çevirirsek karşısına koyabiliriz. Eyvah. Kötü oldu bu. Hangisiydi? Şuydu. Hemen şöyle karşısına koyalım. Bir de şuraya koyarsak gayet güzel olacak projemiz. Bakalım oldu mu? Evet. Gerçekten çok güzel oldu. Onun dışında arkadaşlar tabii siz, e, her yere renk vererek, e, projenizi daha da güzel bir hale getirebilirsiniz. Mesela işte inci beyaz aldınız, buralara atadınız, buralara atadınız. E, şuradan kolon seçelim. Renk kataloğu, inci beyaz. Evet. Neden bulmadı? Çünkü he. Tamam, biz de şöyle buluruz o zaman. Evet. Arkadaşlar siz böyle böyle renk ataya ataya görseliniz daha da güzel bir hale gelecektir. Arkadaşlar bu projemiz, e, bitti. Şurada bir rampamız var.
Buraya bir rampa çizebiliriz. İsterseniz size rampa çizmeyi de göstereyim. Arkadaşlar mesela rampa çizmek istiyorsunuz. Hemen şuradan e, kolonlar sekmesine geliyorsunuz. Rampa diyorsunuz. Sonrasında ise dikdörtgenel rampa çizmek için şöyle yapıyorsunuz. Mesela böyle bir kafi. Şöyle hemen bakın e, ters oldu. Hemen çevirelim bunu. Şöyle doksan derece. Ardından tam tutup köşeye oturtursak güzel bir rampamız olur. Fakat e, tabii ben çizerken e, rampaya göre çizmedim. Bunu isterseniz siz e, daha güzel bir hale getirebilirsiniz. İşte ne yapabilirsiniz? Şöyle şuradan aşağı indirirsiniz birazcık. E, ondan sonra böyle biraz geriye doğru taşırsınız. Etrafı yükseltirseniz daha güzel bir hal alır. E, silelim bunu. Rampayı da böyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Projemiz böyle. E, arkadaşlar artık yavaş yavaş aydınlatmaya geçeceğiz. E, bundan sonra size doğaçlama proje çizmeyi de göstereceğim bir sonraki dersimde. E, ondan sonra aydınlatmaya geçeceğiz. E, sizler arkadaşlar çalışa çalışa, böyle çizimler yapa yapa kendinizi rahatlıkla geliştirebilirsiniz. E, sormak istediğiniz soruların hepsini açığım. Bana herhangi bir şey, her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. E, açık alan projemiz bitti. Bir sonraki projemizde arkadaşlar sizlerle doğaçlama e, çizim yapmayı göreceğiz. Yani herhangi bir plansız. E, arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Pratik yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.